Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Çin, egemenlik ihtilafı içinde olduğu Tayvan ile Amerika Birleşik Devletleri'nin artan gizli yakınlaşmasına karşı ada çevresinde askeri tatbikat yaptığını bildirdi. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Batı Cephesi Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada, Tayvan çevresinde kuvvetler arası müşterek acil durum devriyesi ve saldırı ateş talimi faaliyeti yürütüldüğü belirtildi. Açıklamada tatbikatın, Amerika Birleşik Devletleri ile Tayvan adası arasında artan gizli yakınlaşmaya yanıt olduğu vurgulandı. Tatbikat, Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi üç Ulusal Savunma Yetki Yasası'nın yirmi üç Aralık'ta Başkan Joe Biden'ın imzalamasıyla yürürlüğe girmesinin ardından geldi. iki bin yirmi üç mali yılı için savunma harcamalarını gerekçelendiren yasada, Çin'in çok boyutlu tehditlerine dair hükümlerin yanı sıra Tayvan'ın kendi savunmasını güçlendirmesine destek için beş yılda on milyar dolara kadar askeri yardım sağlanmasını öngören düzenleme yer almıştı. Çin, yasa nedeniyle A B D'yi protesto etmiş, Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada yasanın tek Çin ilkesini ihlal ettiği belirtilerek, Tayvan, Çin'in Tayvan'ıdır. Çin'in iç işlerine hiçbir dış müdahale kabul edilemez, ifadesine yer verilmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin önceki Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Ağustos başındaki ziyareti, iki ülke ve Tayvan Boğazı'nın iki yakası arasında gerilime yol açmıştı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.